Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman.
Ben Kaan Kaya.
Bugün e, L G Türkiye'nin G beş lansmanındayız. Türkiye'deki lansmanındayız. Biliyorsunuz daha önce L G G beşi Barcelona'da bir ön incelemesini yapmıştık. Bu arada ben şu gözlüğü alabilir miyim ya? Çok affedersiniz.
Buyur abi.
Ben çünkü bakamıyorum. Tam ışığa geliyorum. Kusura bakmayın, takacağım. Oh, dünya varmış. Ee, Barcelona'da bir ön inceleme yapmıştık L G G beşe ama şimdi ürün elimizde, alarmsız alarmsız şöyle güzel güzel rahat rahat bir inceleme yapalım dedik.
Tabii.
Size de bilgiler verelim dedik. İstiyorsanız gelin ürüne yakından bakalım. Evet, ürünle ilgili bilgileri alalım senden.
Alalım. beş nokta üç inçlik iki K bir ekranı var abi. En önemli yanı ekranın Quantum I P S olması. Quantum I P S'in de özelliği şu, renk doğruluğu en iyi telefonlardan birisi. Super AMOLED'de renkler canlı olur.
Biraz yaklaşabilirsek şeyi gösterelim.
Quantum I P S'te
Ee, ekranı da gösterelim şöyle.
parlaklığını sonuna al.
Parlaklık sonda zaten.
Tamam.
Yani göreceğiniz gün ışığındaki ekran bu arkadaşlar. Yani şu anda güneş de var. Göreceğiniz parlaklık bu. Hatta şöyle yapayım.
En parlak telefon diyemem ama görünüyor rahatlıkla.
Parlak telefonlardan bir tanesi, evet.
Evet. En parlak diyemem ama iyi. Biraz yapı iki K ekran.
iki K değil mi ekranı? Tamam.
sekiz megapiksel bir ön kamerası var. Arkada on altı piksel, megapiksellik ve piksellik tabii karışık.
Piksel. <laughs>
iki tane var çünkü. on altı ve sekiz megapiksellik kamerası var.
O da açıyı ayarlamak için.
Bir tane. Evet.
Yani toplamda yirmi dört megapiksele kadar aslında çıkıyorsunuz açı anlamında. <laughs> on altı artı sekiz olarak.
Yani beraber kullanılıyor.
Beraber kullanılıyor.
Nabız ölçerimiz, bir sensörümüz var.
Onları da göstereyim şöyle yakından. Sen anlatmaya devam et.
Çift tonlu L E D flaşımız var. Parmak izi okuyucu ve açma kapama tuşu.
Çift on L E D flash. Aynı zamanda sensör zaten, nabız falan da okuyor. Şurada çift lensi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada parmak izi okuyucumuz.
Parmak izi okuyucumuz, açma kapama tuşu da aynısı.
Bu peki slider yapıyor mu şöyle? Yapmıyor değil mi? Böyle geçiş geçiş falan.
Ayarlardan belki açılıyordur, onu tam bilmiyorum.
Ha, olabilir çünkü şöyle yapayım mesela.
İnfrared L E D'i var. Üstte görünüyor.
Yok, evet. Belki de ayarlarda vardır dediğin gibi.
Benim en sevmediğim eksisini söyleyeyim başından.
Söyle.
Alttaki slot çıkınca telefon kapanıyor.
Onu da yapalım hemen. En çok merak edilen konu o. Şimdi arkadaşlar şurada telefonun yanında küçük bir buton var.
Ve basması biraz zor o tuş için.
Evet. O da büyük ihtimalle yanlışlıkla, hayır yanlışlıkla basılmasın diye bence gömmüşler onu.
Kanca var. Ya ama işte o basması çok zor oluyor.
Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fosforlu bir batarya çıkıyor. Telefon da kapanıyor bu arada tabii.
Evet.
Şimdi
İçine ufak bir batarya koyup da en azından kendisi G S M hattı açık kalsaydı, taktığın zaman tekrar devreye girse ekran iyi olurdu.
belki evet. Sonra kapatıyorsunuz. Arkasından tuşuna basıyorsunuz.
U S B Type-C var.
Alt tarafında göstereyim.
Üzerinde
Telefon açılıyor bu arada. U S B Type-C var. Burada bir hoparlörü var.
mono hoparlör belli ki değil.
Stereo değil. Evet. Ee, burada da bir mikrofonu var.
Mikrofonumuz var. Yukarıda gürültü engelleyicimiz var.
Üst tarafta da gürültü engelleyici mikrofon var.
İnfrared var.
İnfrared var ve şey var. E, kulaklık girişi var.
Kulaklık girişi var.
Arçil'le Şota'nın Türkçeden Türkçe'ye tercümanı gibi oldum ben de. Ve sen Türkçe konuşuyorsun, ben Türkçe tercüme ediyorum direkt.
Tabii ki. Ama görevini iyi yapıyorsun abi. Tebrik ederim.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Bununla beraber şeyler geldi.
Bu arada evet, sözünü kestim.
Modüller.
Arka tarafı gayet sade.
Buyur abi.
O hoşuma gitti.
Yani sadece şuraya bir G beş yazılmış.
Evet.
Bence hoş.
Bence güzel. Kasa fena değil. Ben V onun kasasını daha çok seviyordum. Bu donanım V onda olsaydı çıldırırdık büyük ihtimal ama bu da fena değil.
Full metal bu arada.
Metal.
Yalnız yurt dışındaki bazı testlerde full metal değil plastik karışım olduğunu söylüyorlar. Hatta buranın soyulduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ürün teste geldiğinde artık bakacağız, soyar mıyız soymaz mıyız?
S D kart var.
S D kart girişimiz var. Evet aynen.
Ayrıca L G kendi V R'ını geliştirmiş. O V R da kablolu U S B Type-C'yi kullanıp telefona bağlıyorsunuz.
Kablolu V R.
Kendi üzerinde donanımı var. Büyük ihtimal diğer V R'lardan, yani söylediğim şu taşınabilir V R'lar, Samsung iki ve diğer Çin malı, onlardan daha iyi bir deneyim sunacaktır. Ancak şöyle bir dezavantajı var. Kendi donanımı olacağı için biraz daha pahalı olacaktır.
Evet.
Fiyat açıklamadılar ama pahalı olacak.
Fiyat açıklanmadı ama benim tahminim iki altı yüz doksan dokuz ya da iki yedi yüz doksan dokuz bandında olacaktır büyük ihtimalle.
üç yüz altmış derece bir kamera yapmışlar harici modül olarak.
<clears throat> Evet. Teknik özelliklerinden bahsedelim. Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemci var üzerinde, dört gigabayt RAM var.
sekiz yüz yirmi RAM var.
üç bin miliamper miydi bataryası?
iki bin sekiz yüz polimer bir bataryası var.
iki bin sekiz yüz miliamper bataryası var. Evet, lityum polimer. Başka ne söyleyebiliriz?
Quick Charge üç sıfırı destekliyor. Snap Qualcomm'dan dolayı.
O güzel. Şu anda kullandığımız Quick Charge iki sıfırın bir versiyon üstü, çok daha hızlı şarja izin veriyor.
U S B Type-C de olduğu için üç amperi görecektir rahatlıkla.
üç amperi görecektir.
Şimdiden söyleyebilirim yani.
Bir de U S B Type-C'nin avantajı daha hızlı veri aktarımı tabii doğal olarak. O da var.
on beş wattlara kadar gelecek.
Hatta şöyle ben biraz fotoğraf da çekeyim. Size göstermek adına.
yüz otuz beş derecelik bir açısı var lenslerin.
Şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur.
Ben de bu arada üç yüz altmış derecelik şeyden bahsedebilirim.
Şimdi ee, şeyde nedir onun adı? L G'de biliyorsun e, Pro modu çok eskiden beri var.
Evet, tabii ki.
Aslında şu tarafı da gösterelim. Biz denizin kenarındayız. Ama burada ters ışık var.
Çok parlıyor ki.
Sizlere daha güzel bir manzarada bu videoyu göstermek isterdik ama ters ışık olduğu için biz maalesef bu tarafa aldık.
Ekranı bu odak.
Bu tarafa da cami var. Olsun. O da güzel. Ee, manuel modda çok başarılı olan L G'nin kamera ve de fotoğraf performansı otomatik modda maalesef iyi değil.
Yok.
Yani herkes de
Bunu daha deneyimleyemedik ama önceden hep öyleydi.
önceden olanları varsayıyoruz.
Evet.
Ben biraz da Barcelona'da kurcalama fırsatı buldum. Hep öyleydi. Umarım bunda biraz daha iyileştirilmiştir diyoruz. Fiyat bilgisi ve de genel bilgilerle ilgili zaten detaylı incelememizde sizlerle beraber olacağız.
Evet. Bir de şeyi söyleyeyim. Bunda özel bir çipe gitmişler ses için. Daha yüksek kaliteli ses vereceğini söylüyor. Zaten L G'nin mesela G üçünde, G dördünde, G beşinde artık hepsinde aynı şeyi duyuyoruz. Bakalım ne kadar gerçekçi, deneyeceğiz, göreceğiz.
Aynen. G beşten ön inceleme olarak şimdilik verebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ofiste detaylı incelemesiyle karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.